Ayşe validemiz düşünün. Vahyin sağanak sağanak yağdığı bir mübarek hücrede insanın iftihar tablosunun yarı, vefadarı oluyor. Tilmizi oluyor ve eşi oluyor. Gece hayatına vakıf, gündüz hayatına vakıf. Fakat hiç akıbetinden emin değil. Bir gün konuşurken Allah Resulü'ne artık bir yönüyle mesele vicdanından taşıyor, diline dudağına dolaşıyor. Ya Resulallah diyor, eşinizi orada hatırlar mısınız? Allah Resulü bedavadan insanlara utufet dağıtıyor gibi o mevzuda söz söylemiyor. O mevzuda söylenecek her şeyi kendi şartlarına bağlı söylüyor. Abdest alırken parmaklarını hilallamayana buyuruyor ki, abdest alırken parmaklarını böyle yapmayan, böyle yapmayan öbür tarafta ateş hilallar onlar. Ateş girer. Ayağını yıkarken kuru bir taban görüyor. Veylün lil a'kabi minen nar diyor. Herkesi ümit aşılayan, reca duygusuyla herkesi sevindiren, Allah'a tevcih buyuran insan. O mevzuda Allah'ın emirlerini yaşama mevzunda, yaşatma mevzunda öyle hassas ki, iğne ucu kadar abdest uzuvlarında bir kuru kalma varsa, abdest abdest değil ve sen abdestsiz namaz kılıyorsun demektir. Öyle de hassas. İşte o hassasiyetin izhar sadedinde mübarek zevceyi mükerremeleri, mümtazelerine buyuruyor ki, ama üç yerde asla diyor. Bu ne demektir yani? İnsanın iftihar tablosu demek o üç yerde, haşa onun için ben onu düşünmek istemem. Ama onun sözünü naklediyorum. Ben düşünemem kimseyi diyor orada. Yani seni de düşünemem. Bir yönüyle herkes o badireleri, o üç tane badireyi bence burada aşmaya çalışmalı. O badireler burada aşılacak.